Psikolojik bozukluklar ve ilaçla tedavisinden bahseden bir cümlemiz var. Arkadaşlar, öncelikle biz bunu genel bilgi vermesi itibarıyla present düşünmek zorundayız. Bu yüzden Adana'daki treated ve Bolu'daki took ifadeleri bu iki şıkkın elenmesini sağlıyor. Diğerlerine baktığımda by'dan dolayı pasif bekliyorum. Doğrudur. B3 pasif, B3 yine pasif, B3 yine pasif arkadaşlar. Şu anda ilk C, D, E'deki ifadeler gayet uygun görünüyor. Diğer tarafa geldiğimde bu defa lütfen dikkat edelim. Çok fazla zaman şeklinde bir nesne var. Yani alma ifadesinin nesnesi var. Arkadaşlar, nesnesi olan durumlarda önceliğimiz aktif yapılardı, değil mi? Bakarsak takes aktif ama B3 pasif, B3 pasif arkadaşlar. Bu yüzden elimde sadece C şıkkı kalacak. Cümlemize bakarsak daha iyi anlaşılacak tahmin ediyorum. Psikolojik bozukluklar bazı ilaçlarla tedavi edilebilir. Ama bu hastalıkları tamamen tedavi etmek çok fazla zaman alır diyoruz. Yani alınır veya alınacak diyemiyoruz. Cevap ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak gördüğünüz gibi.